Merhum Sırrı Süreyya Önder'e rahmet diliyorum. Türkiye gündemini meşgul eden Hatay'daki kamulaştırma vakaları artarak maalesef başka bölgelerde devam ediyor. Defne ilçesinde, Antakya ilçesinin bazı köylerinde sulu, tar sulu tarım arazilerine resen el koyma yoluyla kamulaştırma yapılıyor. Zirai don felaketi yaşadığımız, yakın gelecekte gıda kriziyle karşı karşıya kalacağımız bu dönemde tarım arazilerinin imara açılması kabul edilemez. Hele de vatandaşların bu el koyma işlemini S M S mesajlarıyla öğrenmesi toplumu derin tereddütlere boğmaktadır. Bu arada mahkemesi devam eden yıkım ve el koyma işlemlerinde hukuka rağmen idarenin gasp edercesine iş yapması kabul edilemez. Ağaçların kesilmesi, kuyuların kapatılması hukuka aykırı davranım asla yakışmaz.